Alerji oldum. İyi seyirler. Abla ben çok sıkıldım. Kardeşim. Şey, ben sana kitap okuyayım biraz. Tamam. Gir. Anne, abi. Şey, babam ne zaman gelecek? Baban birazdan gelir.
Ne yapıyorsunuz?
İyiyim abi, sen ne yapıyorsun?
Bir şey yap.
Efendim?
Bir şey yapmıyorum.
Tamam. E, şey, şimdi babam gelecek ya. Gir.
Merhaba çocuklar.
Merhaba baba.
Bugün ne yaptınız? Yaramazlık yaptınız mı?
Hayır baba.
Kızım niye hiç selam vermedin?
Baba çok sıkkınım ya. Canım çok sıkıldı.
Sana bir sürprizim var kızım.
Gerçekten mi?
Evet.
Nerede?
Burada.
Getirsene.
Ver. Şekerleri var. Kocaman bir şeker aldım.
Aa, istediğim şekerler. Baş...
Şimdi yemiş şimdi ama.
Kızım, ben şimdi bunları mutfağa götürüyorum.
Hayır anne.
Ama kızım biraz yarın sabah yersin.
Hmm. Arikdala.
Oh be, getirdim.
Dokunma dokunma.
Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa özür dileriz. Şimdi şunu koyayım şuraya. İçeri gideyim. Gece olur ve herkes yatağına gider. Of ya, o şekerlerden bir tane bile yiyemedim. Gizli gizli annemden gizli yiyeceğim. Allah, uçup uçup duruyorum.
Bana
Dırırırın, dırırırın. Çok korkuyorum ya yakalanırsam. Dırırırın, dırırırın. Neyse, yapacak bir şey yok.
sessiz yavaş yavaş.
Oh be, geldim. Ey biraz sessiz olayım ya, doğru. Işığı kapatayım. Aman ışığı açayım.
Açtım. Şimdi bunu odama götüreyim. Ay geldim. Şimdi buraya oturup yiyeyim.
Niye döküyorsun?
Buradaki her şeyi yiyeceğim. Nyam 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 nyam. Hepsi yavaş yavaş biter. Oh be, çok doydum.
Kerem. Kerem ben.
İçindekiler de bitti.
Kerem çok iyi.
Sabah olur.
Ben gidiyorum. Ben hiçbir şey anlatamadım.
Ay karnım abla. Ne oldu kızım? Ne oldu, bir ses mi duydun? Oo, bir ses mi duydum? Babam da işte ne yapacağız biz şimdi, kardeşim hastalanmış. Anne karnım. Kızım ne yaptın? Bir bakayım mutfağa, bir dakika.
Ben söyleyeyim.
Kızım sen şaka mı yapıyorsun? Şekerlerin hepsini yemişsin, bir tane bile kalmamış. Kızım bunların hepsini yersen tabii ki karnın ağrır. Gece gizli gizli yedin değil mi? Anne evet, çok özür dilerim. Böyle olacağını bilmiyordum. Kızım benden değil bedeninden özür dilemen gerekiyor. Gel hastaneye gidiyoruz.
İğne yapmışlar.
Gelin çocuklar. Evet arkadaşlar, kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Ve bu videoda yanımda kuzenim ve kardeşim de vardı. Kuzenim sesini çıkar. Kerem.
Efendim.
Azıcık sesini çıkar da. Hadi kara geceler söyle.
Kaybedilen izlemeyi
Kardeşim az gel. Sen de şey söyle.
Ne? Mor.
Sen de Cimbom Gorlatası.
Ya şey söylenmedi söylesem.
Söyle.
Söylenmedik.
Bomboş.
Sana layık düşler benden önce geldi sorayım. Aşkın olayım. Bitti.
Ya kuzenim ve kardeşim. Bu videomuz, bu videomda bana yardım ettiğiniz için teşekkür ederim.
Ve like atmayı, abone olmayı ve unutmayın.
Kerem sen de de ka- kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Aramıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.